Merhaba. Sizlerle birlikte oyunumuzda bilmem bir şeyler var. İlk oyunumuzda müzik dinleyebiliyoruz. Müzik dinleyince arkadaşlar içimizde bir rahatlık oluşuyormuş. Demişler ki rahatlık olur. Ben de onu deniyorum. Önce oyunumuzu oynayalım. Oyunlar, oyunlar, kırılır. üç, iki, bir. Hangi oyun? Bu. Ha bu. Ha bunlar. Ha bu altına değmemek challenge. Bir ha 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 ha. Ama yüz bilmem kaça çıkarsa kaybediyoruz. Ben de yiyeceğim. <laughs> Ben de kota başında oynardık. Benim adım Berat arkadaşlar. İnanmayan kardeşler. YouTube kanal adı Berat Ekiz Soyad. Hiç kimse internette paylaştığınız için söylemiyorum. YouTube Play Looking var. Neydi ya? Bilmem kaçta. Bilmem kaçta. Play bile yükleyeceğim. İki. Altına değmemek challenge'tı. Altına değmek challenge. Unutmuşum. Çalışmışım. Öl. <laughs> Nasıl lan? Yalanla yanlışlıkla. Bu sefer gerçekten altına değmemek challenge. Altına değmiyorum. Aa, ne yapacağım ben acaba? Ha. Aa, öldü. Ha, ne yaptık biz? Ne yaptık biz? Ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? Bu sefer hep altına değmek challenge. Kaçıranları da bunun altını azacı azalacak. Altına değmek challenge. Onlardan zaten kurtulamazdım. Hop. Bala. Öl ölmemek için bunu aldım oyunda. Oyunda. Tövbe tövbe de oyunda. Bu çocuklara da özel. Yetişkinlere de. Herkes izleyebilir. İzledikleri kişi YouTube adres bilmem kaç. Öl. Amına koyayım. Ne? İyileşti. Ölmemek challenge.
Olma işte, ölme. Şimdi arkadaşlar bak, vurunca bir şey olmuyor. Ama böyle kutularda şey olur. Bakın ben size göstereceğim. İnşallah orasına geliriz de gösteririm. Oralar özel bilgili değil de göstereceğim ben sizin için. Hoppa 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 hoppa. Parça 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 parça. Bilmem kaç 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 kaç. Hızlandı arkadaşlar. Bu özel güç hızlandırma şeyi. Ondan ben, biz şimdi hızlandık. Bakın çok hızlandık. Ondan öldük. Siz yapmayınız. Ben tavsiye vermiyorum da istediğiniz gibi yapın da. Ben izin veremem. Her şeyi siz bilirsiniz. Ben karışamam. Ama siz biz ben yapacağım derseniz yapın, ölürsünüz. Her şeyiniz de boşuna gider. Yapmayın. Bütün her şeyinize gider. Bütün her şeyinizi götürürsünüz. Bakın. Tavsiye. Oyunda her şey gider. Nasıl hızlandım acaba? Ben oyunun prosuyum. Ölürsem de bu nasıl? Rekor kıran. Bütün dünya rekorlar. Rekor. bin sekiz yüz seksen bin T L gelmiş. Arkadaşlar arkadaşlar arka aa, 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 değil. Reklamda değil mi lan onu? Yok yok. İnternetim bitmiş. İnternet bitmiş. Ne yapayım? Ne yapayım demeyeyim. Arkamdan konuşanları çok sinir oluyorum. Tamam. İstediğim şeyleri aldım. Hoppala gitti. Git gitti başlarına. Başlar başlar kendi başlarına. Gitti buralarında. Bütün dünya. Hep umurumda. Bir sen bir ben. Ben canlı yayınla sizle birlikte sizde olurum. Canlı yayında bu oyunlardan hazırını oynarım. Ama P U B G oynarım ben sizin canlı yayınınızda. Öperim ben size. Arkadaşlar benim bir tane laptopum var. Ondan da devam ederim. Şimdi ee, şey olmuş. Bilmem kaç olmuş. Bundan ben kapatıyorum şimdi. Kapatıyorum. Bu altınlar bitsin sizin gördüğünüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Öptüm.